Biz çalıştığımız için.
Biz bakıcı konusunda hiç şey değiliz yani. Gerçekten tuttuk ikisini de bakıcı.
Lütfen bakıcı.
Ben mümkün olsa kendime de tutacağım bakıcı yani. Bakıcı konusunda hiç yani elimiz çok cömert yani.
Ha bizim gibi çalışan birileri için de mümkün değil, evet.
Onun için çalışıyoruz, çalışıyoruz. Bakıcı da tutacaksın yani.
Bir gün işte bakıcımız izinli, ben evdeyim. Tek boş günüm. Çok çalışıyorum. Ve Fikret bakıcısının adını seslenerek ağlamaya başladı. Ve ben de ağlamaya başladım. Ağlıyoruz ve bir yandan ben yine çok okudum ya. Işık kapalı. Işığı açmıyorum çocuğun uykusu bölünmesin diye. Sanki çocuk çığlık çığlığa bakıcısını bağırmıyormuş gibi. O ağlıyor, ben ağlıyorum. İşte etrafta böyle gezdiriyorum. Ben buradayım, ben buradayım falan diyorum Fiko'ya.
Çocuğa diyor ki haklısın, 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 çok haklısın.
Çok haklısın, çok haklısın. Allah kahretsin falan.
Diyor ki New York'tayız. Ya ben mesela Empire State bakamıyor oraya falan. E dedim yani bu niye var sende ya?
Çünkü bakarsam bayılacağım.
Bu neden var?
Bunu nereden biliyorum?
Diyorum ya şaka yapıyorum sanıyorsun. Şaka yapmıyorum.
Ha ben bunu nereden biliyorum?
Koleksiyoncu gibi.
Nişantaşı'nda bulduğum en büyük bina kaç katlı olabilir Nişantaşı? 6 katlı. Dedim ki bakayım oğlum 6 katlı dedim yani göklerinde bakmıyorum yani sonuçta. Kafamı bir kaldırdım. Ay çok şey oldu falan gittim.
İçi geçti. Ve ben ne dedim biliyor musun?
Dedim ki doğruymuş. Ama ben test ettim kendimi. <laughs> Yani olabiliyor mu?
Nihal gerçekmiş dedim.
Ya gerçek çıktı.
<laughs> Nihal gerçekmiş.
Laneti geldi kadının ya. Gerçekten.
Aa.
Nihal'in lanetine bakın, bayılma hastası oldum ben işte öyle.